Sakin ol tatlım, sakin ol.
Ghulam Bey, o zehri kim koymuş olursa olsun en sonunda onu yiyen benim kızım oldu.
Bu konuda size katılıyorum. Her şeyin bir sınırı var. Kaynanam sırf bir şeyi ispatlamak için onun o sütlacı yemesine izin verdi. Bir insan ancak bir başkasının hayatına değer vermiyorsa böyle bir şey yapabilir. Gerçeği söylemezsen derini diri diri yüzerim ve inan bana ölene kadar hapiste kalırsın. Buraya gel.
Neden yalan söyleyeyim? Neden?
Doğruyu söyle. Tatlıya fare zehri katmanı kim istedi? Aaliya mıydı?
Ee, biliyorsunuz, beni Bayan Suraiyya yıllar önce buraya işe aldı. Bana kalacak bir yer verdi, motosiklet verdi. Ayrıca o çocuğumun okul işini halletti. Şimdi ben onun bir ricasını nasıl olur da geri çevirebilirdim? Lütfen bırakın gideyim. İyi günler.
Nefise, bu söylediklerin ne anlama geliyor? Ne demek istedi?
O bu otelde uzun yıllardır çalışıyor. Kaynanamın emrinden çıktığı hiç görülmemiştir. Olay açıkça ortada.
E, ama ama bu durumda bu adam aslında Suraiyya'nın emrini mi yerine getirdi?
Evet. Ancak sonuç olarak Aaliya sütlacı kendi hür iradesiyle içti. O yüzden de onun zehirlenmesinden kimse sorumlu olmaz. Aaliya bu eve geldiğinden beri sürekli baskı altında. Annem her suçu hemen onun üstüne atıyor. Onun bu evde can güvenliği bile yok.
Son yaptıkların gerçekten de affedilir bir şey değil. Barkat Malikanesi'ni terk edeceksin. Nedir bu? Yoksa senin bu küçük bopalli beynine herhangi bir şey girmiyor mu?
Anne ben sadece...
Sen eşim olmayı hak etmiyorsun. Sen kimsenin eşi olmayı hak etmiyorsun.
Eğer inanmıyorsanız ben yerim.
Beni Bayan Suraiya yıllar önce işe aldı. Şimdi yani siz benden onun bir ricasını nasıl geri çevirmemi beklersiniz?
Sen eşim olmayı hak etmiyorsun. Kimsenin eşi olmayı hak etmiyorsun.
Alya'yı her konuda suçluyor. Onun bu evde can güvenliği bile yok.
Sen hiçbir zaman benim görüşlerimi önemsemiyorsun. Buraya kadar. Beni artık umursayacaksın.
Barkat Malikanesini terk edeceksin.
Kaynanam her konuda onu suçluyor.
Tatlım.
Ghulam Bey, korkarım kızımız artık bu evde güvende değil. Bir an önce bir şeyler yapmalıyız.
Evet, kesinlikle haklısın. Eğer şimdi harekete geçmezsek bundan sonra ölene kadar vicdan azabıyla yaşarız. Burada birkaç belge var ve senin onları imzalaman gerekiyor.
Hemen karakola gidip şikayet dilekçesini vermelisin.
Evet karıcığım. Bu şartlar altında bunu yapmamız gerekiyor. Eğer şimdi harekete geçmezsek korkarım Allah bizi asla affetmez.